Şimdi bu hafta enflasyonu bekliyoruz. Geçtiğimiz günlerde OVP'yi takip ettik. Otomotiv sektörüyle ilgili önemli gündemi, zaten verileri sürekli takip ediyoruz. Piyasa biraz değişiyor. Tüketicilerin talepleri, beklentileri, üreticilerin odak noktası, daha teknoloji ağırlıklı, elektrikli araçlar, AI, dijitalleşme vesaire derken bambaşka bir dünyada buluyoruz kendimizi.
Çok doğru.
Hem adapte olmaya çalışıyoruz hem de tabii ki gelişmeleri kaçırmamaya, izleyicilerimizle de paylaşmaya gayret ediyoruz. Otomotiv sektörü Türkiye için kıymetli bir sektör.
Çok doğru.
Her açıdan, hem üretim tarafında hem satış tarafında, ithalatta, ihracatta bütün boyutuyla.
İhracat.
Dolayısıyla biz biraz sizinle şimdi sektörü bir toparlayalım istedik. Yani hem otomobil hem hafif ticari araç pazarı noktasında mesela nasıl bir tablo var yılın başından bu yana? Ne tür trendler öne çıkıyor? Neyi kaçırmayın sakın diye uyarmak istersiniz?
Evet, sanıyorum yeni yayın dönemi de başladı.
1 Eylül'de başladı.
Hayırlı olsun değil mi? 1 Eylül'de. Evet, hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. Eskidik bile aslında.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet, eskidik bile.
Doğru. Bir ay geçti gibi.
Buyurun.
Pazar aslında yavaş başladı bu sene. İlk iki ayı biliyorsunuz ÖTV muaf satışların yoğun olduğu aylar olur. Onlar eskiden tüm markaların ÖTV muaf satış yapabildiği yıllarken bu yıl sadece yerli üreticilere tanındı o hak. Dolayısıyla Ocak-Şubat ayları böyle biraz yavaş başladı. Sonraki aylarsa, yani bu ilk 8 ayın 5 ayı ise rekor oldu. Yani 8 ayı bitirdik, 9. ayın sonundayız. Pazara çok fazla, biraz önce çok güzel özetlediniz. Elektrikli araçlar, plug-in hibrit, kendiliğinden şarj edilen araçlar, yeni modeller devreye girdikçe tabii ÖTV düzenlemesi ve gümrük vergi düzenlemesiyle de bu haberlerin etkisiyle öne çekilen satışlar da oldu. Dolayısıyla yılın şu anda geldiğimiz noktada Ağustos ayı da yine tüm zamanların Ağustos rekoru oldu. Ocak-Ağustos yine tüm zamanların 8 aylık otomotiv pazarının en yüksek adetlerine ulaştı. 818 binler civarında. 100 binin altında bir pazar zaten aylık pek artık karşılaşmıyoruz. Dolayısıyla yıl sonu yine sanıyorum az da olsa geçtiğimiz seneyi geçen yeni bir rekorla kapanacak gibi gözüküyor. Sorunuzun içinde tabii evet,
Elektrikli araçların payına da biraz değinmek lazım.
evet,
Çünkü hakikaten o tarafla ilgili aslında küreselde de mesela çip mevzu çok konuşuluyor.
doğru.
Yani 3-4 sene öncesine de hatırlayacak olursak eğer en büyük problem alanı sanki o gibiydi. Artık sanki üreticiler biraz daha o konuda ön aldılar, yol aldılar gibi bir durum var ama hem elektrikli araçların maliyetleri sadece ÖTV açısından değil üretim maliyeti hem de tüketiciye yansıyan fiyatlar noktasını merak ediyorum. O pazarın içindeki pay Nasıl seyrediyor bize anlatacak çünkü herhalde.
Doğru. Aslında çok hızlı bir değişim var. Mobilite, otomotiv sektörü mobiliteye ve e-mobiliteye evriliyor. Dediğiniz gibi çip sorunları daha çok o pandemi döneminde gerek transportation tarafıyla, lojistik tarafıyla gerekse de talebin aslında beklenenin de üstünde olmasından talebi karşılamamakla ilgili bir şey vardı, yokluk vardı.
Lojistik tarafıyla alakalı
Ama şimdi artık üreticiler normal trendine girdi. Lojistikte herhangi bir problem yaşanmıyor. Dolayısıyla aslında o yokluklar ortadan kalktı.
giderildi.
Elektrikli pazara baktığınız zaman sürekli artan bir trendi var. Yani bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması var. 2035 yılı sonrasında içten yanmalı motorların tamamen ortadan kalkması ile ilgili bir regülasyon var. Dolayısıyla en çevreci teknolojiler devrede ve elektrikli araçlar, bir de kendini şarj eden, daha doğrusu şarj edilebilir hibrit araçlar ön plana çıkıyor. Türkiye'de baktığınız zaman 2022'li 23'lü yıllarda pazardan sadece %1 Didem Hanım pay alıyordu elektrikli araçlar. Daha sonraki yıllarda önce %7'ye, geçen sene %10'lara çıktı. Ama senenin son 3 ayına baktığınız zaman böyle %15, %18'leri, 16'ları gördüğümüz aylar oldu. Bu seneye baktığınız zaman da yine %18'lerde, yılı da böyle %20'lerde bitirecek gibi. Yani geçen sene 100 bin civarında elektrikli araç satıldı. Bu sene iki katına çıkar bu. 200 binler civarında kapanır.
Çünkü ilk 7 ayda 100 bin adet satıldı değil mi bu sene?
Evet, geçen sene tüm sene, evet ilk 7 ayda 100, ilk 8 ayda 120 bin adet satıldı.
Evet. 120 bin. Kaçta kapatırız yılı?
200 binleri bulur elektrikli araç satışı.
200 bin civarında peki.
Ben hep altını çiziyorum aslında elektrikliyi konuşurken kendini şarj eden, şarj edilebilir hibrit araçları konuşmak lazım. Çünkü o da bir geçiş teknolojisi.
Doğru.
Yani hemen elektrikliye geçmek istemeyen müşteriler, evet, evet.
Yani tam karar veremiyorum, öyle de seviyorum, böyle de merak ediyorum diyenler için.
Çok doğru. Aslında şarj edilebilir olduğu için o da elektrikli araç.
Tabii.
O da pazardan şu anda %5 civarında pay alıyor. O da herhalde yine yılı şu anda 30 binlerde, 50 binlerde kapatır.
Bu %5, özür dilerim, toplam binek otomobil pazarında elektrikli araçlar içinde mi?
Binek otomobil pazarından. Elektrikli araçlar %18 gibi, %18 gibi, 19 gibi.
Binek otomobil toplamının %5'i. Tamam. Evet.
Son aylara baktığınız zaman %20'leri geçti.
%20'lere geçti.
Bunun Didem Hanım Avrupa'ya baktığınız zaman %17'lerde. Yani biz şu anda pazar payı olarak Avrupa'dan daha da yüksek bir talep görüyoruz. Hatta Türkiye'de yapılan bir araştırma var, bence çok önemli. Elektrikli araç kullanan müşterilerin tamamı 99,1 bir şey rakam. Tekrar elektrikli araç vermek istiyor, almak istiyor. Bu da ne kadar bilinçli bir tüketici grubuna sahip Türkiye bunu gösteriyor. Yani elektrikli aracı alıp bu benim ihtiyacımı karşılamıyor deyip vazgeçen müşterimiz yok. Yani genel olarak pazarda.
İçten yanmalı motor kullananların tamamı şarj edilebilir hibrit araç almak istiyor. Yani bu da şu demek, yani bu trendi takip ediyor ve şarj...
Geçeceğim de yumuşak geçiş <laughs> lazım bana diyor, değil mi?
Evet. Şarj edilebilir hibritin özelliği şu, şehir içinde sizi 80-90 kilometre elektrikli kullandırtıyor. Siz sürekli şarj ettiğiniz zaman hiç benzin kullanmıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla o tecrübeyi yaşayınca elektrikli araç kullananlar da tekrar içten yanmalı motor zor kullanırlar. Yani o verdiği konfor, teknoloji, hissiyat çok başka bir yerde, başka bir seviyede.
Evet.
Dolayısıyla bu trend hep artıyor ve artmaya da devam edecek gözüküyor.
Bir manşet bir soru, bunu yine elektrikli araçları konuşurken <laughs> çok sormuşluğum var ve çok konuştuğumuz da bir başlıktı. Menzil meselesi, şarj istasyonları meselesi.
Doğru.
O noktada ne kadar ilerledik? Yani kaç kilometrede bir şarj istasyonu bulabilir hale geldi kullanıcı?
Çok güzel ve doğru bir soru. Bence biz marka yöneticilerin üzerine düşen de bir sorumluluk bu. Yani bilgilendirme sorumluluğumuz var. Sizler aracılığıyla aslında bunu da yerine getirmiş oluyoruz.
Sağ olun.
EPDK verilerini vereyim ben. Yani burada çok çarpıcı pozitif anlamda gelişmeleri görebilirsiniz. 2023 yılında soket sayısına baktığınız zaman o kadar düşük ki soket sayıları 3000'lerde. Yani şarj edilecek soket sayısı 2023, daha 2 sene önceyi konuşuyoruz, 3000'lerde. Bugün 33 binlerde. Yıl sonu EPDK verileri bunlar, yaklaşık 50 binlere gelmesi planlanıyor. 2030'lu yıllara gittiğin zaman 250 binler. Yani Türkiye'de aslında altyapı çok hızlı bir şekilde büyüyor. Ben şarj ağı işletmecisi rakamlarını da vereyim. Yine bu rakamlar böyle onlu adetlerdeyken 2023'lü yıllarda şimdi 180, 179, 180 civarında sertifikalı bu işi sağlayıcısı var. Dolayısıyla aslında çok hızlı yayılıyor. Bu konuda da Türkiye tabii çok geniş bir coğrafya. Hala gidecek yol var ama bunun üzerine çok çalışılıyor ve yatırım yapılıyor. Dolayısıyla ben hep şeyi de söylüyorum, yani elektrikli araç almak isteyenler ya da plug-in hibrit araç almak isteyenler kendi yaşam şekline göre karar veriyorlar. Yani siz sürekli uzun yol gidiyorsanız önce plug-in hibriti seçiyorsunuz, şarj edilebilir hibrit araçları. Sonra elektrikli araçları tercih edebiliyorsunuz. Ama trende bakıyorsunuz, Avrupa'da da mesela %25 daha arttı geçtiğimiz yıllara göre elektrikli araç talebi, plug-in hibritlerle beraber. Dolayısıyla yani bu hem Paris İklimi Anlaşması'nın gereklerinden dolayı, hem çevreci olmasından dolayı, hem teknolojik olmasından dolayı yeniyi de seviyoruz biz. Bu arada Türk tüketicileri çok hızlı adapte oluyorlar. Yine Avrupa'nın önüne geçti Türkiye bu anlamda.